Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yedinci sınıflar için ilk videomuzu çekiyoruz. yedinci sınıf e, denklem konusuyla ilgili. Şimdi e, biz zaten bu konuyu okulda bitirdik. Sadece hatırlatmak için e, buradan kısa videolarla kalıp sorular çözeceğiz. Yani nasıl kalıp sorular? E, denklem kurmayla ilgili soru tipi beş altı tane. Bu beş altı tane e, soru tipiyle ilgili birer tane sorular çözeceğim. Siz soruyu gördüğünüz zaman şu kalıptan bu kalıptan deyip benim çözdüğüm gibi sorular çözeceksiniz. Şimdi bunlarla ilgili öncelikle e, denklem kurma problemi çözerken ne yapmamız gerekiyor ona bir bakmamız lazım. Arkadaşlar önce ilk olarak küçük olana küçük olana değişkeni veriyoruz. Değişken belirle. Yani önce küçük olan bilinmeyeni bir x verelim. Mesela diyor ki işte e, Ali ve annesinin yaşları toplamı atıyorum altmış. E, Ali annesinden e, on beş ya, e, ya da ne bileyim yirmi beş yaş küçüktür diyor. Şimdi biz ne yapacağız? Ali'ye x diyeceğiz. Annesine x artı yirmi beş diyeceğiz. Buradaki e, durum ne? Önce küçük olana bilinmeyeni vereceğiz. Bunun amacı şu: rasyonellikten ve negatif sayılardan kurtulmak için. Şimdi e, daha sonra ne vardı arkadaşlar? Cebirsel ifadelerde bir e, sözel ifadeyi sayısal bir cebirsel ifadeye dönüştürürken eğer toplama ve çıkarmadan sonra çarpma ve bölme geliyorsa biz burada toplama ve çıkarma olan kısmın tümünü parantez içine alıyorduk. Mesela bir sayının beş fazlasının üç katı diyorsak biz bir sayıya x diye başlıyoruz. beş fazlası x artı beş üç katı diyor. Toplamadan sonra ne gelmiş? Çarpma gelmiş. O zaman bunu parantez alıp çarpı üç diyorduk arkadaşlar. İkinci dikkat etmemiz gereken mevzu da bu. Cebirsel ifadelerle ilgili denklem kurma problemlerinde bu şekilde bir sözel ifade verildiği zaman x artı beş parantezsiz çarpı üç yazarsak o zaman x artı on beşe dönüşür. Bu da yanlış bir ifade olur. Bunlara da dikkat edeceğiz ikinci durum olarak. Peki üçüncü durum neydi? Eğer çarpma ve bölmeden sonra toplama ve çıkarma geliyorsa burada paranteze gerek yoktu. Normal yazabilirdik. Örneğin işte diyor ki üç katının yedi fazlası. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? X çarpı üç artı yedi. Burada herhangi bir paranteze ihtiyaç yok. Çünkü işlem önceliğini burada bozmuyor zaten. Önce çarpmayı yapacağız. İşlem önceliğine göre sonra toplamayı yapacağız. Ancak üstteki ifadede önce toplamayı değil önce çarpmayı yapmamız gerekir. Parantez olmazsa. Onun için parantezi koyacağız. O zaman burada önemli olan şey neymiş? Artı ve eksiden sonra çarpı ve bölü gelir ise gelir ise parantez koy. Parantez koy. Tamam mı? Bu bizim için önemli. Buna lütfen dikkat edelim.
Diğer kullandığımız, önemsediğimiz şeylerden bir tanesi de şuydu. Diyordu ki mesela bir e, lokantada e, yirmi tane masa var. Atıyorum e, bunlardan diyoruz x tanesi dört kişilik masa olsun. Geriye kalanları da beş kişilik masa. Kaç tane beş kişilik masa vardır? Şimdi toplam kaç masa vardı? yirmi masa. yirmi masa vardı arkadaşlar. Diyoruz ki bunlar dört kişilik ve beş kişilik masalar. dört kişilik ve beş kişilik masalar arkadaşlar. Şimdi biz dört kişiliğe x dedik. Bize sorduğu dört kişilikti, x dedik. Şimdi yirmi beş kişilik masadan kaç tane vardır durumu ortaya çıkacak. Burada da biz beş kişilik masa sayısına yirmi eksi x diyeceğiz. Bu bizim için çok önemli çünkü bunu otel odası sorularında, ondan sonra sınıftaki sıra sıralarını verip öğrencilerin oturduğu sayıları verip sınıf mevcudu sorularında, daha sonra ayak sayısı, işte ahırdaki hayvanların ayaklarının sayısını verip işte kaç tane inek vardır veya kaç tane tavuk vardır gibi sorularda sürekli kullanıyorduk. Bu veya işte kumbaradaki metal paralardan bahsedebilirdik değil mi? elli kuruşluk bir liralıklar var. Para sayısı şu kadar. Toplam meblağ bu kadar. Bu şekilde sorularda verebilirdik. Şimdi bunlarla ilgili bir tane soru çözeceğiz zaten kalıplarla ilgili. Şimdi burada yirmi tane masa varsa örneğin bize kimi sormuş? dört kişiliği. Ben dört kişiliğe x demişsem beş kişilik kaç tanedir? yirmi eksi x'tir. Bunu birçok arkadaşımız yazamadığı için denklemi de yazamıyor. Denklem nedir aslında? Birbirine eşit olan ifadelerdir. Denklem kurma problemi de nedir? Birbirine eşit olan iki tane cebirsel ifade oluşturmaktan başka bir şey değildir. Onun için yapacağımız iş iki tane birbirine eşit cebirsel ifade oluşturmak. Bunu artık siz e, buradaki sözel bir ifadenin sayısal bir şekle nasıl dönüştürüldüğünü, artıdan sonra çarpı gelirse ne yapmamız gerektiğini, çarpıdan sonra artı eksi gelirse ne yapmamız gerektiğini veya değişkeni önce kime vermemiz gerektiğini veya e, son maddede olduğu gibi toplam sayılara verilmişse birine x dersek diğerine kaç dememiz gerektiğini çok iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü denklem kurarken bunlardan bir tanesinde bir hata yaparsak denklem kurduğu, kursak bile yanlış olur çözümü. Şimdi bir soru yazdık. Sorumuz şu. otuz beş kilometrelik yolu her gün önceki günden iki kilometre fazla asfaltlayarak beş günde asfaltlayan bir firma ilk gün kaç kilometre yol yapmıştır? Şimdi arkadaşlar birinci gün en az olduğu için x diyoruz. Daha sonra ikinci gün iki kilometre fazla yol yaptığı için x artı iki diyoruz. Üçüncü gün iki daha fazla yol yaptığı için x artı dört diyoruz. Üçüncü gün x artı altı ve dördüncü gün x artı altı ve beşinci gün x artı sekiz olmak üzere bakın. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün ve beşinci gün. Toplamda otuz beş kilometrelik bir yol yapılmış arkadaşlar. Şimdi Burada benzer olan terimleri toplayabiliyorduk. X'leri toplayalım. X, iki x, üç x, dört x, beş x. beş tane x var. Artı iki, altı, on iki, yirmi. Artı yirmi eşitmiş otuz beşe. Buradaki yirmi karşıya eksi olarak gidiyor. Eksi yirmi. Burada beş x kalıyor. beş tane x eşittir. otuz beşten yirmi çıkarırsak on beş. Her iki tarafı beşe bölüyorum. Burada beş var diye veya buradaki beş karşıya bölü beş olarak da gidebilir. Buradaki çarpı olan beş karşıya bölü beş olarak gidiyor. X eşittir üç kilometre. Demek ki birinci gün üç kilometre yol yapmış diyeceğiz arkadaşlar. Bu soruların bir benzeri de şu olabiliyor arkadaşlar. Mesela diyor ki dört tane çift sayıyı topladım. Ardışık çift sayıyı topladım mesela işte elli yaptı. En küçüğü kaçtır? Veya işte beş tane ardışık tek sayıyı topladık. İşte yetmiş yedi yaptı. En küçük sayı kaçtır? Veya en büyük sayı kaçtır? Veya ortadaki sayı kaçtır? Şimdi bu sorularda hep aynı mantığı yapacağız. Ardışık çift sayılar kaçar kaçar artar? İkişer ikişer artar. Ardışık tek sayılar da ikişer ikişer artar. Bu soru oradaki sorularla da beraber aynı kalıbı gerçekleştiriyor. Mesela bu soruyu şöyle sorabilir. Der ki birinci gün işte bir kitap aldık. Biraz okuduk. İkinci gün birinci günden on sayfa fazla okuduk. Bundan sonra gelen her gün bir önceki günden on sayfa fazla kitap okuduk. Atıyorum işte dört yüz sayfalık kitabı beş günde bitirdiysek birinci gün kaç sayfa kitap okuduk gibi sorularda yine aynı mantıktan çözecek. Bu bir soru kalıbıydı. Kalıp kalıp gidiyoruz. Buna benzer soruları bu şekilde çözeceğiz. Soruları da hatırlatmış olayım. Arkadaşlar şimdiki sorumuzda başka bir kalıp. Mehmet elindeki fındıkları beş arkadaşına eşit olarak paylaştırıyor. üç arkadaşı daha gelseydi kişi başına düşen ceviz, fındıklar fındıklar altı eksik olacaktı. Toplam fındık sayısı kaçtır? Şimdi bunun benzer soruları neylerdi mesela? Ee, diyordu ki sınıfta da çözmüştük. Arkadaşlarına hediye alacaklardı. Hediye e, bazıları ortak olmuyordu. Ortak olmayanlar çoğaldıkça kişi başına düşen miktar artıyordu. Benzer soruları yine sınıfta çözmüştük. Şimdi bu tip sorularda öncelikle bir şey var. Sabit olan şey fındık sayısı. beş kişiye de dağıtsak, sekiz kişiye de dağıtsak dağıtılan miktar aynı. Fındık sayısı aynı. O zaman denklemi kurma yolumuz fındık sayısından geçmeli. Burası fındık sayısı, fındık sayısı, burası da fındık sayısı. Eşit çünkü. Yani bu iki ifadeyi her iki durumda bulup eşit yaptığımız zaman denklemi kurmuş olacağız zaten. Denklemi kurduktan sonra çözmesi kolay. Şimdi birinci durumu buraya yazalım. beş arkadaşlar, beş arkadaşına paylaştırdığı zaman kaç tane düştüğünü bilmiyoruz.
X tane düştüğünü kabul edelim. Ya da daha az düşeni X olarak kabul edelim. Hani sekiz kişiye paylaştırdığımız zaman daha az düşer. sekiz tane arkadaşına X tane paylaştırdığımızı düşünelim. sekiz tane arkadaşına X'er tane fındık verdi. Fındık toplam fındık sayısı ne olur? sekiz çarpı X olur. Baştaki durumda da altı eksik olacakmış ikinci durumdan. İkinci durumda birinci duruma göre. O zaman birinci durumda ne kadardır? X artı altı tane düşer kişi başına. Bakın. İkinci durumda üç kişi daha geldiği zaman fındık sayısı X taneydi. Eğer gelmeselerdi X artı altı taneydi. Yani beş kişi altışar tane daha fındık alacaktı. Peki bu kaç kişiydi buradakiler? beş kişiydi. Bakın. Bu birinci durumdaki fındık sayısını veriyor. beş çarpı X artı altı. Bu da ikinci durumdaki fındık sayısını veriyor. sekiz çarpı X. Şimdi biz bu ifadeyi farklı da yapabilirdik aslında. Derdik ki birinci durum X ise ikinci durum X eksi altı derdik. Bu da olabilirdi. Problem değil. Ee, şimdi beş çarpı X ne olacak? beş x. Arada artı var. beş çarpı altı artı otuz eşittir sekiz x. Şimdi arkadaşlar buradaki beş x'i karşıya gönderirsek nasıl gider? Eksi beş x olarak gider. otuz eşittir üç x olur. Her iki tarafı üçe bölelim veya buradaki üçü buraya bölü üç olarak getirelim. X eşittir on. Ne demek arkadaşlar x on? İkinci durumdaki dağılım. X on verirsek ilk durumdaki dağılım kaç? on altı. Şimdi fındık sayımız toplam kaçtır diyor. sekiz çarpı on herhangi birinden bulabiliriz. Fark etmez. beş çarpı on altı da seksendir. sekiz çarpı on da seksendir. Eşittir seksen. Yani toplam seksen tane fındığımız varmış. Bu tip sorular da arkadaşlar sabittir. Ee, sadece bu işte ifadeler değişir. Ancak e, değişkenin birindeki artış azalışla e, diğerinin e, farkını buldurmaya yönelik çalışmalar var burada. Tekrar söylüyorum, sınıfta bir tane daha yapmıştık. Bir, bir tane daha derken e, birkaç tane yapmıştık. Bu bizim aldığımız kitapta da vardı arkadaşlar. Sorular oradan bakarsanız görebilirsiniz. Evet, bir tane daha soru kalıbı var. Bu merdiven basamak sayısı karşımıza çıkmıştır daha önce de. Yapmıştık sınıfta da. Şimdi merdivenlerdeki şuradaki soru sistemiyle aynı. Şimdi burada ne aynıydı arkadaşlar? Fındık sayısı aynıydı. Burada da kaçar kaçar çıkarsan, kaçar kaçar inersen in, merdivenin basamak sayıları aynı. O zaman basamak sayılarından ne yapacağız? Eşitlik kuracağız. Basamak sayılarını bulacağız. Kaç tane basamak var? Diyor ki bir merdivenin dörder dörder çıkıp üçer üçer inersek, inerken altı adım fazla atıyoruz. Merdiven kaç basamaktır? Şimdi arkadaşlar bir kere önce somut düşünelim. Attığımız adım çarpı her adımdaki basamak sayısı merdivenin kaç basamaklı olduğunu verir. Şimdi mesela ben çıkıyorum. Çıkarken dört tane dörder her bir adımda dört basamak çıkıyormuşum. Kaç tane adım atmışım bilmiyorum. Ben buna ne diyelim arkadaşlar? X diyeyim. X. Çıkıyorum şu anda. Her adımda dört basamak ama kaç adım attığımı bilmiyorum. Şimdi bakacağız. İnerken her adımda üç basamak iniyoruz. Ancak çıkarken attığımızdan altı tane daha fazla adım attık. Çıkarken kaç adım atmıştık? X tane adım atmıştık. İnerken ise X artı altı tane adım attık. Bakın arkadaşlar tekrar. Burası merdiven basamak sayısı. Burası da merdiven basamak sayısı. Eşit, değişmiyor. Merdiven aynı merdiven. Biz çıkarken her bir adımda dört basamak atıyoruz. Diyoruz ki x tane adım attım. Her biri dörderden dört çarpı x şu kadar basamak var. İnerken de diyoruz ki her adımda üç basamak geçtim. Kaç adım atmıştım? İndi, çıktığımdan altı fazla. Çıktığım kaçtı? X. O zaman x artı altı tane adımda üçer tane basamak geçtim. Her bir adımda. O zaman bunların her ikisi birbirine eşit olacak. Diyoruz ki dört x eşittir. Dağıtıyoruz arkadaşlar burayı. üç x artı dağıtıyoruz yine on sekiz. Buradaki üç x buraya geliyor arkadaşlar. dört x eksi üç x eşittir on sekiz. X eşittir on sekiz. X kimdi? Çıkarken attığımız adım sayısıydı. Basamak sayısını soruyor bize. O zaman dört basamak ve on sekiz adım çarpıyoruz arkadaşlar. yetmiş iki basamaklıdır diyoruz. İşte merdiven basamak soruları da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar geldik dördüncü maddedeki soru tipimize. Şimdi burada e, kusura bakmayın biraz karalama gibi oluyor ama kağıtlar bu seferlik böyle olsun. Diğerlerini de bilgisayardan çıkarmaya çalışacağım. Soruları kendim yazdığım için. Bir otelde iki ve üç kişilik toplam otuz oda vardır. Otel dolu iken yetmiş sekiz kişi kalabiliyor. yetmiş sekiz kişi kalabiliyor otelde. Ee, üç kişilik oda sayısı kaç tanedir diyor. Kaç tane üç kişilik oda vardır diyor arkadaşlar. Şimdi e, bunu nasıl çözeceğiz? <clears throat> Ne demiştim başta? E, dördüncü bir madde vardı hatırlarsanız. Demiştik ki birine x dediğimiz zaman toplamlarını biliyorsak diğerine de yirmi eksi x, on eksi x gibi bir şeyler söyleyecektik. Bunu daha önce de söylemiştim. Şimdi arkadaşlar biz iki kişilik ve üç kişilik odaları böyle yazalım. Diyelim ki iki, bize kimi soruyor arkadaşlar? üç kişilik odayı soruyor. O zaman üç kişilik odaya x diyelim. iki kişilik oda ne olur o zaman arkadaşlar? Toplam kaç oda vardı? otuz tane oda vardı. üç kişilik odanın sayısı x ise iki kişilik odanın sayısı ne olacak arkadaşlar? otuz eksi x tane olacak. Şimdi Oda sayısı ile odada kalabilecek kişi sayısını çarptığımız zaman otelin dolu olduğu zamandaki kişi sayısını buluruz. Yani üç kişilik oda sayısı ile üçü çarparız. iki kişilik oda sayısı ile ikiyi çarparız. Topladığımız zaman cevabın yetmiş sekiz olması gerekir. Şimdi devam edelim arkadaşlar. iki çarpı otuz eksi x artı üç çarpı x eşittir yetmiş sekiz olmalı. Dağıtıyoruz arkadaşlar bunu. altmış eksi iki x artı üç x eşittir yetmiş sekiz. Burada eksi iki x ve üç x toplandığı zaman x kalıyor. altmış da karşıya eksi altmış olarak geçiyor. X eşittir yetmiş sekiz eksi altmıştan on sekiz. Yani on sekiz tane üç kişilik odamız varmış. otuz eksi on sekiz, on iki tane de iki kişilik odamız varmış. Bu soru tipi nerede var? Çok geride var arkadaşlar. İşte biraz önce de dersin başında da söyledim. Ee, ahırdaki hayvan sayısını verip ayak sayılarını e, sorabilirler. Orada vardı. Ee, sonra kumbara soruları bu şekildeydi arkadaşlar. Tamam mı? Lokanta soruları bu şekildeydi. Bunlara dikkat edelim.